BarBunn Fethiye'de Kış Sezonu Hazırlıkları Başladı, 12 ay boyunca misafirlerini ağırlayacak.
Konserlerimiz devam ediyor açık alanda. Cuma günü yine Damla Yıldız, cumartesi günü Onur Baytan sanatçılarımız İstanbul'dan sahne alacak. Misafirlerimizi bekliyoruz. Sezon iyiydi, hareketliydi. Misafirlerimizi ağırladık. Yavaş yavaş sezon sonuna doğru geliyor. Artık kış sezonuna doğru yavaştan hazırlıklarımıza başladık. Misafirlerimizi kış sezonunda bekliyoruz. Kışın da devam edecek. Kapalı alanımızda yaklaşık 100 kişilik kapalı alanımız var. Orada çeşitli programları yine planlıyoruz. Sanatçılarımızla ve çeşitli değişik organizasyonlarımız olacak. Misafirlerimizi bekliyoruz. Şeflerimiz tecrübeli. Mutfağımız kalabalık ve deneyimli. Onların deneyimleriyle beraber tüm gün kahvaltı servisiyle başlayarak öğlen aperatif ve akşam yemeklerimizle beraber menümüz bayağı değişti ve gelişti. Misafirlerimize en iyi sunmaya çalışıyoruz. Fethiye halkını bekliyoruz. Turizmden ziyade kendilerini ağırlamak 12 ay istiyoruz. Kendilerini bekliyoruz.